Enflasyon sorununu ülkemizin gündeminden çıkartmakta kararlıyız.
iki bin yirmide tek haneli enflasyon rakamına ulaşacağız.
Enflasyon da inşallah tek haneli rakama inecek iki bin yirmide. Önceliğimiz şüphesiz ki enflasyonu süratle tek haneli rakamlara, ardından da orta vadeli programımızdaki seviyelere çekmektir. Enflasyonu tek haneli rakamlara düşürmekte kararlıyız. Yılbaşından sonra ülkemizdeki enflasyonun hızlı bir şekilde inişine şahitlik edeceğiz. Önümüzdeki yılbaşından itibaren enflasyonun boynunu kırmış olacağız.
Enflasyon sorununu geçmişte olduğu gibi tek haneli rakamlara mutlaka indireceğiz.
Enflasyonda başlayan düşüş trendi inşallah hızlanarak devam edecek.
Tek haneli enflasyon oranlarına kadar imkansız görünen pek çok ekonomik başarıya imza attık.
Geçmiş hükümetlerimiz döneminde başardığımız gibi inşallah enflasyonu yine tek haneli rakamlara indireceğiz. Enflasyon on dört aydır aralıksız düşüyor. Enflasyonu bu yılın sonunda yüzde otuzun altında, iki bin yirmi altı yılında ise yüzde yirminin altına indirmeyi planlıyoruz. Koronavirüs salgınından beri tüm dünyada olduğu gibi bizim de başımızı ağrıtan enflasyonun önce kontrol altına alınmasını, ardından da düşüş politikasına ve patikasına girmesini sağladık. Bunu kararlılıkla devam ettirerek tek haneli rakamlara indirecek, böylece milletimizin her kesiminin rahat nefes almasını temin edeceğiz.